Kim seni ya? Ya oğlum sen kimsin? Bela mısın? Şer misin? Patladanın amına koyayım ya. Ya anan o şişmiş amına koyayım arama da babanın vasiyet lambasını sikim ya. Ağzına sıçtığımın evladı seni ya.
Hemen gel.
Deli misin? Bela mısın? Şer misin sen ya? Amına koyduğumun göt vereni anam bacı sikim. Bu numarayı sana kim vermiş onun ben amına koyayım, tamam mı? Amına koyduğumun çocuğu anan o pırını pıttığını tıttığını sikim. Ya aç sen insan gibi konuş da Allah'tan kork da. Amına koyduğumun oğlu ya. Bir günde insan yetmiş beş kere arar mı? Amına koyduğumun evladı. Beni böyle küfürbaz edirsene. Anan yosma donuna koyayım. Amına koyduğumun evladı seni. Anam memleket sike. Orospunun çocuğu ya. Açılsa da yarrağımı sikimin başı gibi telefonu dinle ya. Anacım gel yarrağımı vereyim al onu dinle. Amına koyduğumun göt vereni seni. Bu numarayı bir de ararsan senin anan bacın siker ama. Amına koyduğumun ipnesi. Yeter bak senin aman koyarım ha. Amına koyduğumun yavrusu seni. Orospunun çocuğu seni ya. Şer misin bela mısın? Tıbbı getirdiyse aman koyayım numaran göster. Numaran göster bak adamın amına nasıl koyuram sen de seyret. Amına koyduğumun göt vereni. Bu telefon şey telefonu mu lan? Orospu telefonu mu? Orospunun çocuğu seni. Seni çekip çıkartanın amına koyayım. Amına koyduğumun ipnesi. Göt oğlanı seni. Bu numarayı bir daha ararsan senin anan avradın sikerim ha.